Çocuklar merhaba. Evdeki mektebe hoş geldiniz. Bugün kimlerle beraberiz? Bugün üçüncü sınıf arkadaşlarımızla beraberiz. Ne yapıyoruz? Doğal sayılar yapıyoruz. Doğal sayılarda neyi öğreneceğiz? Rakamı öğreneceğiz. Başka neyi öğreneceğiz? üç basamaklı sayıları okumayı öğreneceğiz. Başka neyi öğreneceğiz? Basamak değerlerini bulmayı öğreneceğiz. Başka sayı değerlerini öğreneceğiz. Başka son olarak da sayıları çözümlemesini öğreneceğiz. Çok güzel bir konu, çok basit bir konu. Dersimizi sonuna kadar takip edin. Arada bir durdurun, not alın ve en önemlisi de bundan sonra bununla ilgili soru çözün. Hadi bakalım dersimize başlayalım. Doğal sayılar. Doğal sayılar nedir arkadaşlar? Sıfırdan başlayıp sonsuza kadar giden sayılara denir. Neymiş? Sonsuza kadar giden sayılardır. Yani sıfırdan başlıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on beş, on altı, on yedi, kırk altı, yüz yirmi dört, beş yüz on iki, bu sonuna kadar giden sayılardır. Sonsuz işareti yapayım size. Ters sekize de, yatmış olan sekize de sonsuz işareti denir. Bu el kimin eli?
Hey! <laughs> Ben buradayım.
Evet, Zeynep de yanımıza geldi. Merhaba.
Merhaba arkadaşlar, Evdeki Mektep'e hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu kadar.
Aferin kız, ne güzel. Ben like atmayın falan dememiştim. Evet arkadaşlar, gelelim bakalım bir de rakam. Zeynep, rakamın ne olduğunu biliyor musun? Sayıları oluşturmak için rakamlar kullanılır. Toplam on tanedir. Rakam deyince aklına sıfır bir rakamdır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunlar nedir? Rakamdır. Toplam on tanedir. Ne, kaç tane Zeynep söyle bakalım?
on tane.
on. En küçük rakam kaç?
En küçüğümüz yeni doğan bebek.
sıfır. Evet, en büyük rakamımız kaç?
Büyük olan dokuz.
dokuz. Evet, rakamlar da aynı doğal sayılar gibi ama rakamlar az. Doğal sayılar ne dedik? Sıfırdan başlayıp sonsuza kadar giden sayılara doğal sayılar denir. Öğretmenim biz ikinci sınıfta görmüştük. Şimdi bu sene sizlerle beraber üç basamaklı sayıları okuyacağız. Zeynep, üç basamaklı sayıları okumadan önce senden bir şey istesem yapar mısın?
Hmm. Ne yapayım?
Hmm. Git bir bardak su getir. Çabuk. Şaka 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 gel.
Tamam.
Yüzerli say bakalım. yüz, iki yüz başla.
yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz.
Ben bile duymadım. Yüzerli saydık arkadaşlar. yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz. Eskiden onarlı sayıyorduk ya, şimdi yüzerli sayıyoruz. Şimdi bu sene biz üç basamaklı sayıları okuyacağız. Şimdi Zeynep bu kaç?
Bunu bana söyle.
yirmi yedi.
yirmi yedi. Ben bu yirmi yediye önüne bir rakam yazıyorum. Bakın şimdi kaç oldu benim rakamım. Okuyalım bakalım.
Ben
Evet söyle.
ben söyleyeceğim en çok.
Söyle bakalım, çabuk ol.
altmış, altmış, yirmi yedi.
Bravo. Alkışlayalım bakalım Zeynep'i. altmış yirmi yedi. İşte ama güme gittin. altmış yirmi yedi değil. Ha ha. Bakın arkadaşlar, yüzlükler nasıl olur? altı yüz.
Aa!
Ha, yirmi yedi. Sanki hecelerine ayırır gibi.
Yuh! Yuh!
Tamam, yuğlamayalım.
Zeynep yuh!
Tamam, şunu oku bakalım. Zeynep önce bunu oku bakalım. Bu kaç? altmış.
altmış beş.
Evet, şunu oku bakalım. üç basamaklı olduğuna göre yüzlük okuyacağız değil mi? Söyle bakalım.
üç, üç yüz
üç yüz altmış beş.
altmış
Bu kadar arkadaşlar. Şimdi bir tane daha yazıyorum arkadaşlar. Bu ön, pardon yazmadan önce bu kaç?
Sonuncusu
sıfır yedi.
yedi.
Tamam mı? Yani yedi demek. Şimdi ben buna, ya dur sen yan yazdın. yedi yazarsam ne olur? yedi yüz.
yedi yüz
Bakın bak sıfıra kadar saymıyorsun. yedi yüz ne oldu? yedi. Neymiş? yedi yüz yedi.
yedi yüz yedi.
Hadi bakalım şuraya bir beş yazacağım.
En sonuncusunu da ben yapacağım.
Söyle bakayım şunu. Kaç olur?
beş, beş yüz seksen, seksen sekiz, sek, seksen,
beş. Evet. seksen. Evet. seksen sekiz mi? Burada sekiz mi var? seksen. Hadi çabuk oraya bir tane rakam ekle.
hmm,
E oku bakalım.
doksan,
Evet, doksan.
yüz,
doksan, yüz. Evet.
dokuz, doksan, doksan, dokuz yüz, doksan, dokuz.
<laughs> İyi bak, bir daha yap. dokuz yüz doksan dokuz. dokuz yüz doksan dokuz. üç basamaklı sayıları okumayı öğrendik. Hadi bakalım şimdi yazalım.
Daha büyük, daha büyükleri de öğreneceksin.
Dördüncü sınıfta devam et.
Hı hı.
Oku bakalım şimdi bunu. sekiz yüz altmış.
sekiz yüz altmış.
Bakın sekiz yüz altmış. Önce yazıyorum. sekiz yüz hecelerini ayırır gibi. Şimdi de altmış. altmış yazmasını bilmeyen var mı aranızda?
Ben biliyorum.
altmış ne olur? altmış. İşte bu kadar. Ne oldu? sekiz yüz altmış. Zeynep oku bakalım.
yüz on iki.
Yaz bakalım. yüz on iki. yüz on. Evet, evet, evet. Oku bakayım kızım şimdi bunu.
yüz on iki.
yüz on iki. Hani on? yüz iki oldu.
Aa, dur dur anla. Dur dur dur.
İşte bak çok güzel. Çok... Evet tamam tamam. Tamam. Ağzımı kapatma.
Söyleyeyim.
yüz on. Evet şimdi yine alkış. Ne oldu? yüz yirmi. Oldu mu? Yine olmadı. Zeynep bilerek mi yapıyorsun?
Aa!
<laughs> Hadi bakalım yüz on iki yazıyoruz. yüz on iki. Allah'tan korusun. O kadar, o kadar ambulansların üzerinde görüyorsun yüz on ikiyi.
altı.
Evet, hadi bakalım şimdi buna başlayalım. yedi yüz yedi. Bakın önce yedi yüzü yazacağım, sonra yediyi yazacağım. yedi yüz, onluk söylemedim. yedi. yedi yüz yedi. Tamam mı kuzular? dokuz yüz, evet buraya kadar yetmiş. dokuz yüz yetmiş yap. Evet, bu dokuz yüz kalsın. yetmiş, evet. Bu da dokuz yüz yetmiş canlarım benim. Şimdi gelelim biz de bunların okunuşlarını yazalım. Hadi Zeynep bu kaç? Söyle bakalım. dokuz yüz.
Dokuz yüz
Evet. Hadi çabuk ol zaman.
beş.
beş. dokuz yüz. dokuz yüz beş. Bakın tek tek yazılır. Normal yazı yazılırken. Şimdi bunu yazıyoruz. üç yüz. üç yüz. Nedir çocuklar? üç yüz. Şimdi bunu okuyun. otuz. Neymiş? Sıfırları hiç okumuyoruz. otuz. Şimdi bunu okuyalım. sekiz yüz altmış üç. sekiz yüz sekiz yüz altmış, evet üç. sekiz yüz altmış üç. Devam edelim. Bu kaç Zeynep?
Altmış.
altmış. Bravo Zeynep. Ne altmış? Allah'tan korkasıca ya. üç basamaklı diyorum ya.
Altmış yüz. Altmış yüz.
altmış yüz olur mu ya? altı yüz neymiş?
Yüz.
altı yüz.
Altı yüz.
Arkadaşlar yemin ederim var ya, bu beni çıldırtacak ya. Ya altmış bu bu ablacığım, altmış bu. Kavga yapmaya başlayacağız burada. Tamam, şaka yapıyoruz arkadaşlar.
Bak, bak baba, bak baba bir tane daha kızarsan eğer hemencecik giderim evime.
Tamam kızmayacağım. Tamam tamam kızmayacağım. Hemen bak bir de tehdit ediyor arkadaşlar. Evet. Gelelim buraya. Şimdi bu kaçtı Zeynep? elli dört.
Dört.
elli dört. Ben bunun önüne bir tane rakam yazarsam ne olacak? Söyle. üç yüz elli dört.
Üç yüz elli dört.
Şimdi bunu basamak değerlerine ayıracağım. Bakın bu ne basamağı bu çocuklar? Birler. Bak birler demiş. Bu hangi basamak? Onlar. Bu hangi basamak? Yüzler. Şimdi birler basamağı nedir? Rakam dört. dört çarpı bir dört. Bakın birler basamağı niye birle çarptım? Birler olduğu için. Bu onlar basamağı. beş çarpı on ne olur Zeynep? Zeynep söyleyene kadar.
Beş çarpı on elli.
elli. Şimdi de yüzler basamağını yapacağım. üç çarpı yüz ne olur?
Çarpı yüz.
üç yüz.
Üç yüz.
Bu arkadaşlar basamak değerleri. Bunun basamak değeri, bunun basamak değeri dört. Bunun basamak değeri elli. Bunun basamak değeri üç yüz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi bunu yapalım bakalım. Birler basamağı.
Ben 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 yapacağım.
Söyle bakalım.
Ben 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 ben.
Yok yok yok, zamanımız yok. üç çarpı bir.
Üç çarpı bir.
Çünkü birler basamağı olduğu için üç kere bir üç.
Şimdi sırada ne var? sıfır. sıfır çarpı kaçla çarpacağız?
Onlar.
onla çarpacağız. sıfır çarpı on sıfır. Şimdi geldik yüzler. yedi çarpı kaçla çarpacağız?
Yüz.
Ne olur? yedi tane yüz. yedi yüz.
Yüz.
Ne olurmuş? yedi yüz. Bunun basamak değeri üç. Bununki sıfır. Bununki ise yedi yüz. Bir sonraki sayfaya. Hoppa. Basamak değerlerini gördük. Şimdi sayı değeri. Sayı değeri çocuklar, rakam hangi basamakta olursa olsun gördüğün rakam. Neymiş gördüğün rakam? Bunun sayı değeri nedir Zeynep? Kaç bu? bir.
Bir.
Bunun sayı değeri sıfır.
Sıfır. Bunun sayı değerini dokuz.
Bunun sayı değeri dokuz. Bunun sayı değeri sıfır.
Sıfır.
Bununki iki.
İki ve altı.
Bununki altı. Bunun sayı değeri dört.
Dört.
Bununki yedi.
Yedi.
Ve bununki çocuklar ne olur? Bunun sayı değeri de üç olur. Şayet biz bunun sayı değeri değil de basamak değerini isteseydi. Örneğin şunun basamak değerini yapalım mı çocuklar? Bununki ne olur? sıfır. Bununki ne olur Zeynep? iki tane onluk. Ne olur yani? yirmi.
Yirmi.
Bununki ne olur canım? altı yüz.
Altı yüz.
Neymiş? altı yüz.
Altı yüz.
Basamak değeri bunlar. Basamak değerleri çok çocuklar. Sayı değeri ise gördüğünüz rakam. Gördüğünüz rakam. Bunu arasındaki farkı lütfen unutmayın. Üçüncü, dördüncü, beşinci sınıfta da var. Geldik son konumuza, doğal sayıları çözümleme. Çözümleme demek çocuklar üç yöntemle yapılıyor. Birincisi çok kolay, ikincisi çok kolay, üçüncüsü biraz kafa karışıklığı. Zeynep hazır mıyız?
Hazır.
Sayıyı oku bakalım bana Zeynep.
Üç.
E hadi kızım.
Al, a, a, a,
A, e, üç yüz.
üç yüz altmış altmış dokuz.
Hele şükür en sonunda başardık. üç yüz altmış dokuz. Ha, birinci yöntem yüzlükleri onluklarını ayırıyoruz. Bunun değeri nedir çocuklar? üç yüz. Bunun değeri nedir çocuklar? altmış. Bunun değeri nedir çocuklar?
Yedi, dokuz.
dokuz. Ha, gelelim bir sonrakine. İkinci yönteme geliyoruz. Yine aynı sayıyı yapacağız. üç yüz altmış dokuzu. üç yüz altmış dokuzu. Bunun kaç yüzlük var Zeynep burada? Kaç yüzlük var? Hı? Kaç tane yüzlük var?
Üç.
üç yüzlük.
Üç yüzlük.
Kaç tane onluk var Zeynep? Onluk neresi?
Altı, altı.
Evet. altı onluk. Kaç tane birlik var?
Dokuz.
dokuz birlik. Bu ikinci yöntem. Geldik üçüncü yönteme. Bakın çocuklar biraz kafa karıştırıcı gibi ama bu da çok basit.
Kafa karıştırıcıda.
Bu yüzler basamağında olduğu için üç çarpı yüz. Bu bir artı koyuyoruz.
Üç çarpı yüz.
Sonra bunu yapacağız. altı çarpı onlar basamağında olduğu için altı çarpı on geldi. Birler basamağında olduğu içinse dokuz çarpı bir. Bununla ilgili bir örnek daha yapalım. Dersimizi bitirelim. Zeynep bu sayıyı okuyalım bakalım. yedi yüz
Yüz. Yedi yüz beş.
yedi yüz yedi yüz beş. Allah'tan Zeynep bunu bildi. Arkadaşlar birinci yönteme bakıyoruz. Ne yapacağım ben bunu? Kaç tane yüz var? yedi yüz. Doğru mu?
Aha.
Artı. Onluk var mı? Yok. Sıfır. Artı. Birlik nedir?
Birlik.
beş.
Beş.
Budur yedi yüz beş. Geldik ikinci yönteme. Kaç tane yüzlük var Zeynep? yedi yüzlük.
Yedi. Yüzlük.
Araya ne koyacağım? Artı koyacağım değil mi?
Artı. Ben ben koyayım.
Artı. Tamam. Kaç onluk var? Söyle.
Sıfır.
Evet, sıfır onluk. Pardon çocuklar. Artı koy. Evet. Ve kaç birlik var çocuklar?
Beş.
Sıfır onluk. Şöyle yazalım sana. Sıfır onluk. Şunu unuttuk arkadaşlar. Sıfır onluk. Evet. Kaç birlik var?
Beş.
Beş birlik.
Birlik.
Bu kadar. Geldik son yöntem. Kafa karıştırıcı yöntem demiştik ya. Şöyle bir parantez açıyorsunuz. Şimdi çarpıyorsunuz. Neyi çarpıyorsunuz?
Yedi.
yedi çarpı kaçla çarpmam lazım Zeynep?
Sıfır. Yüz.
yüz. Evet, bu kadar. yedi çarpı yüz artı. Şimdi yine parantez açıyorsun. sıfır çarpı kaçla çarpıyorum?
Çarpı sıfır.
sıfırı yazdım. Kaçla çarpıyorum? Hangi basamakta?
Bir.
Hı?
Bir. Bir.
Birli yerde mi onlarda mı? İyi bak.
On.
on. Evet. Şimdi geldik artı birlikleri yapıyorum. beş çarpı bir.
Bir.
Bu da bizim üçüncü yöntemi. Çocuklar bunlarla ilgili soruları çözeceğiz. Ee, siz de elinizden geldiği kadar çalışmalarınızı yapın. Sonra bol bol soru çözümü yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Dikkat edin. Hoşça kalın.
Ve bay bay.